Belediye Meclis Üyesi arkadaşlarım, kurum amirlerimiz, kıymetli misafirlerimiz, hepinizi saygıyla selamlıyorum ve yoklamayla meclisimizi başlatıyorum.
Saygıdeğer Başkanım, kıymetli Hazirun, Akçaabat Belediye'miz Aralık ayı Belediye Meclis Toplantısı ikinci birleşimin yoklamasını alıyoruz. Davut Geri Gelmez, Zübeyda Kazaz, Burak Ekici, Salih Tarakçı, Erhan Nadir, İsmet Krali, Murat Üçüncü, Yücel Öztürk, Satu Şahin, Hasan İleli, Osman Zeki Alşan, Selahattin Sarali, Muhammed Köse, Murat İşçi, Özkan Öztürk, Melikşah Atasoy, Ersel Ertem, Ahmet Öztürk, Mehmet Özbayrak, Aytekin Semerci, Erol Gedikli, Baki Moradoğlu, Musa Şahinkaya, Hakan Kuvvet, Tuncay Demirci, Hasan İnce Hasan, Özgür Arslan, Ali Keskin, Seher Melek.
Aleykümselam. Burak Ekici, Muhammed Köse, Özkan Öztürk, Aytekin Semerci. İzinli sayılmalarını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Teşekkürler. Evet.
Gündem dışımız var.
Şimdi bugün bir gündem dışımızla başlayalım. Ee, gündeme alalım ve oylamamız gereken bir konudur o. Ee, önce bir okuyalım, ondan sonra meclise aydınlatır, oylamaya sunarız.
Arz ediyorum. İmar uygulamaları sonucunda ortaya çıkan belediyemiz hisseleriyle artık parsellerin alış ve satışları hakkındaki talebin görüşülmesi.
Evet. Bununla ilgili başkanım bizi bilgilendirecektir ama bizim bu bununla alakalı e, zaten on üç yıl önce alınmış bir meclis kararımız var. E, fakat en son yapılan denetimlerde Sayıştay Müfettişi'nin bu kararın yenilenmesinin daha iyi olacağına ilişkin bir görüşü e, ortaya çıktı. Dolayısıyla daha önce alınmış olan bu kararın güncellenmesi şeklinde bir e, karar alacağız. Başkanım, bu konuda bize bunun dışında bir bilgilendirme yapacak mısınız?
on sekiz imar uygulamalarıyla zaman zaman özel mülkiyetten belediye hissedar oluyor.
Hı hı.
E, bunu talep edildiği takdirde satışı yapıyoruz. Tabii şey, kamu kullanımı olmayan alanlar.
Hı hı.
E, satış biliyoruz belediye meclisimizin görevi veya imar planında kapanan yollar var, artıklar var.
Hı hı.
Onlar da belediyene teslim edilip müstakil inşaata elverişli olanlar ihale usulüyle satılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama parsel niyetinde, artık parsel niyetinde olanlar bitişik parselle tevhidi gerekiyor. Bunlar da yine bir satış olduğu için belediye meclisinin gündeminde, belediye meclisi karar vermesi lazım. Bunlar küçük konular, sürekli belediye meclisini meşgul etmeme adına e, bu konuda en son iki bin on üç yılında, daha önce de vardı, iki bin on üç yılında belediye meclisi encümene bir yetki vermişti.
Hı hı.
Bu uygulanıyordu aslında. E, müfettişimiz bunu gündeme getirdi. Sonra konuşunca ikna oldu. Çünkü bir kararın iptal edilmesi için bir ya yargı kararı ya bir meclis kararıyla iptali gerekli. E, tamam diye devam ediyoruz ama yine iki bin on üç değil en son karar.
Biz,
E, güncellenmesi gerekli.
evet.
Bu şekilde güncelleyelim dedik.
Tamam. Yani imar uygulamaları esnasında ortaya çıkan e, artık parsellerin alınması ve satılmasıyla, yani gerekli ihtiyaç duyulduğunda alınması, ihtiyaç duyulduğunda satılmasına ilişkin bir meclis kararıdır. Bunu şu anda gündemimize aldık ve e, uygun gördüğünüz takdirde oylayıp bu konuyu kapatacağım arkadaşlarım.
Başkanım, Başkanım bu e, Ali Başkan şunu dedi.
Buyurun.
Belediyenin mülkiyetine geçen <clears throat> on sekizinci madde uygulamasından dolayı belediyenin mülkiyetine geçen e, arsalardan bahsetti.
Müstakil olmayan küçük artık parsel niyeti.
Artık parseller şeye mi geçiyor? Belediyenin mülkiyetine mi geçiyor on sekizinci madde uygulamasında? Onu merak ettim ben.
Uygulama alanı içinde bizim ana parselimiz varsa
Ha, sizin bir şey belediye parselinden dolayı,
varsa
Evet.
tamam, tamam.
oradan uygulamaya dahil edilen varsa yok.
Tamam, ben farklı anladım, algıladım. Tamam, tamam.
Tamam. Oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul. Gündeme aldık. Almadık mı? Pardon. Biz biraz önden gittik herhalde. Ee, kusura bakmayın. Gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Konuştuğumuz şekliyle kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Teşekkür ederim. Tamam. Biz bu hususta o encümeni tekrar görevlendir, yetkilendirmiş oluyoruz. Doğru mu? Yani aynı zamanda encümene yetki verilmesi hususunu da oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Tamamdır. Peki. Şimdi biz buyurun Osman abi.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri arkadaşlarım. Bu e, parsellerin e, ortaklar, yani parsel içinde diğer ortaklar var mesela.
Hı hı.
Bunu dışarıda kişilere satılabiliyor mu yoksa parsel içindeki ortaklar mı alıyor bu parseli? O şekilde bir bilgi var mı?
Hissedarlara satıyoruz. Hatta hissedarların da hepsine ya arsalar oranında, ana parseldeki arsalar oranında veya biz almak istemiyoruz derse veya birine muvaffakat gösterirse ona satıyoruz. Dışarı satış yok.
Hmm. Dışarıya satış olmuyor, hissedarlara yapılıyor Osman abi. Teşekkür ederim. Şimdi bizim e, İmar ve Plan Bütçe Komisyonumuzdan gelen dosyalarımız var. İmar Komisyonumuzla başlıyoruz. Sayın Yücel Öztürk, buyurun.
Sayın Başkan, kıymetli meclis üyeleri, çok kıymetli daire amirlerimiz, değerli misafirler, hepinize hayırlı günler diliyorum. Komisyonumuza havale eden üç tanesi sonuçlandırmıştır. Birincisini sizlere arz ediyorum. Belediye mi? Ses net mi geliyor size acaba? Ses net mi? Belediye Meclisi'nin sıfır bir on iki iki bin yirmi üç tarih toplantısında dört yüz yirmi bir sayılı kararı ile komisyonumuza havale edilen dosya Şu an geliyor değil mi? Tamam.
Ses.
Tamam, şu an başladı başkanım. Tekrar başına alayım mı yoksa buradan mı devam edeyim? Komisyonumuz tarafından yap- yapılan değerlendirmede Akçaabat ilçesi Yaylacık Mahallesi F kırk üç D yirmi iki C on bir D Pafta bin beş yüz doksan yedi ada on üç parsel numaralı taşınmazın kuzeydoğu yönünde ve Pulathane Bulvarı'nın kuzeydoğusunda yer alan bin üç yüz elli bir ada bir, bir parselden başlayarak bin üç yüz kırk dokuz ada bir parsele kadarki güzergah hattı ve yine Pulathane Bulvarı'nın güneybatısında bin beş yüz doksan yedi ada on üç parsel ile bin beş yüz doksan yedi ada on bir parselden başlayarak bin beş yüz doksan beş ada dört parsel ile bin beş yüz doksan beş ada bir parsel arasında kalan yedi metrelik imar yolu boyunca cephe alan konut alanlarındaki parsellerin Akçaabat ilçesi merkez ve mahalleleri bir bölü bin ölçekli revizyon artı ilave uygulama imar planı plan hükümlerinin on bir üç maddesi kapsamında yol boyu ticaret teşekkül eden alan olarak belirlenmesi ekli krokide düzenlendiği şekliyle komisyonumuzun oy birliğiyle uygun görülmüştür. Meclisimize arz olunur. Kireçhane Vadisi'nin olduğu güzergah. Yok yok. Direkt Kireçhane Vadisi'nin bulunduğu hat. Dere boyu ta şeye kadar, e, halı sahanın olduğu yere kadar.
Evet.
Evet.
Komisyonumuzun süzgecinden geçirilmiş olan ve kabul edilmiş olan bu konuyu komisyondan geldiği şekliyle kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Teşekkür ederim. Devam edelim Yücel Bey.
İkinci dosyamız belediye
Pardon. Tuncay Demirci red oyu ile geçmiştir diyelim. Oy çokluğuyla devam edelim.
Belediye Meclisi'nin sıfır bir on iki iki bin yirmi üç tarih toplantısında dört yüz yirmi üç sayılı kararıyla komisyonumuza havale edilen dosya, Akçaabat ilçesi Yıldızlı Mahallesi F kırk üç D yirmi üç D kırk üç D pafta üç yüz kırk beş ada bir parsel nol taşınmazın batısında tescil dışı alanda kalan park alanı içerisinde trafo alanı düzenlenmesi amaçlı bir bölü bin ölçekli uygulama imar planı değişikliği teklifiyle ilgili olduğu anlaşılmıştır. Komisyonumuz tarafından yapılan incelemede Akçaabat ilçesi Yıldızlı Mahallesi F kırk üç D yirmi üç D kırk üç D pafta üç yüz kırk beş ada bir parsel nolu taşınmazın batısındaki park alanında söz konusu bölgenin elektrik ihtiyacının düzenli, düzenli ve kesintisiz karşılanabilmesi amacıyla trafo alanı olarak düzenlenmesine yönelik hazırlanan bir bölü bin ölçekli uygulama imar planı değişikliği komisyonumuzun oy birliğiyle uygun görmüştür. Meclisimize arz olunur.
Gördüğüm kadarıyla trafo yerinde oluşmuş.
Trafo şu an yerinde başkanım. Planı işleyeceğiz kendisini. Bir parsel haline getirip tekrar Aksa'yla diyaloğa girilecek.
Tamam. Tamam. Arkadaşlar, kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir.
Üçüncü konumuz oy çokluğu da yine başkanım.
Oy çokluğuyla kabul edilmiştir.
Üçüncü konumuz Belediye Meclisi'nin sıfır iki sıfır beş iki bin yirmi üç tarih toplantısında iki yüz seksen sekiz sayılı kararıyla komisyonumuza havale edilen dosya. Çoruh Elektrik Dağıtım A Ş'nin yatırım programı kapsamında ilçemiz sınırları içerisinde Işıklar Mahallesi fabrika mevki, mevkiinde tesis edilen A T Ş M N yüz elli yedi enerji nakil hattı hattının isabet ettiği taşınmazların iki bin dokuz yüz kırk iki sayılı Kamulaştırma Kanunu'nun ilgili maddeleri doğrultusunda TEDAŞ Genel Müdürlüğü adına kamulaştırılabilmesi için enerji nakil hattının imar planının işlenmesi amacıyla ilçemiz Işıklar Mahallesi fabrika mevkii G kırk iki B iki sıfır A bir C ve G iki G kırk iki B iki sıfır A iki D paftalarda düzenlenen bir bölü bin ölçekli uygulama imar planı değişikliği teklifiyle ilgili olduğu anlaşıldı. Komisyonumuz tarafından yapılan incelemede Akçaabat ilçesi Işıklar Mahallesi fabrika mevkii G kırk iki B iki sıfır A bir C ve G kırk iki B iki sıfır A iki D paftalarının yer aldığı bölgede Çoruh Elektrik Dağıtım A Ş'nin yatırım programı kapsamında tesis edilen A T Ş M N yüz elli yedi enerji nakil hattının yaklaşık dört yüz on altı metre uzunluğundaki kısmının imar planına işlenmesi amacıyla düzenlenen bir bölü bin ölçekli uygulama imar planı değişikliği teklifi komisyonumuzun oy birliğiyle uygun görülmemiştir. Meclisimize arz olunur. Evet,
Evet, burada komisyonun uygun görmediği bir konu var. Ee, planın tamamına hı hı.
Evet. Başkanım şundan dolayı, tabii dediğiniz gibi planın tamamının görülmediğinden dolayı, ayrıca burada on sekiz maddesi uygulan, uygulanmasından kaynaklı diğer boş yerlerden bu hatlar geçirilebilirdi.
Hı hı. Hı hı.
Ee, ondan dolayı biz bunu uygun görmedik.
Yani hattın geçebileceği terkli alanlar orada mevcut.
Yerler mevcut.
Dolayısıyla buradan gidebilirsiniz diyorsunuz.
Evet, ayrıca bir de hattın tamamını da tam net olarak göremediğimiz için uygun görmedik.
Dolayısıyla uygun görmüyorsunuz. Göremediğiniz için. Tamam. Teşekkür ederim.
Oylarınıza sunuyorum. Komisyondan geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir.
Teşekkür ederim başkanım. Başkanım.
Biz teşekkür ederiz Sayın Yücel Öztürk. Plan, e, İmar Komisyonu ile ilgili bu ayki dosyalarımız bu kadardı. Şimdi Plan Bütçe Komisyonu Başkanımız Sayın Davut Gerigelmez'i kürsüye davet ediyorum.
Sayın Başkanım, kıymetli meclis üyesi arkadaşlarım, kıymetli daire amirlerimiz, değerli misafirler, basınımızın değerli temsilcileri, hepinizi şahsım ve komisyon üyesi arkadaşlarım adına sevgi ve muhabbetle selamlıyorum.
Evet.
İlk,
Evet, Mehmet abi sunumumuz devam ediyor.
ilk, ilk dosyamızı arz ediyorum.
Evet.
Belediyemiz Meclisi'nin bir on bir iki bin yirmi üç tarih ve dört yüz sekiz sayılı kararı ile ilçemiz Yıldızlı Mahallesi Değirmen Sokak No bir adresinde bulunan iki katlı bina, kapatılan Yıldızlı Hizmet Binası, Trabzon Valiliği İl Emniyet Müdürlüğü'nün talebine istinaden kamu güvenliği ve kamu yararı sebebiyle Trabzon Valiliği İl Emniyet Müdürlüğü'ne geçici olarak her türlü abonelik işlem ve fatura masrafları ile diğer masrafları İl Emniyet Müdürlüğü'ne ait olmak, tahsis süresi sonunda demirbaş malzemeleri ve anahtarları ile birlikte hasarsız ve eksiksiz olarak belediyemize geri iade edilmek üzere tahsis edilmesi talebi hususu komisyonumuza havale edilmiştir. Komisyonumuzca yapılan çalışmalar neticesinde ilçemiz Yıldızlı Mahallesi Değirmen Sokak No bir adresinde bulunan iki katlı bina, kapatılan Yıldızlı Hizmet Binası, Trabzon Valiliği İl Emniyet Müdürlüğü'nün talebine istinaden kamu güvenliği ve kamu yararı sebebiyle Trabzon Valiliği İl Emniyet Müdürlüğü'ne geçici olarak her türlü abonelik işlem ve fatura masrafları ile diğer masrafları İl Emniyet Müdürlüğü'ne ait olmak, tahsis süresi sonunda demirbaş malzemeleri ve anahtarı ile birlikte hasarsız ve eksiksiz olarak belediyemize geri iade edilmek üzere yeni emniyet binası inşaatı tamamlanıncaya kadar geçici tahsis edilmesi komisyonumuzca uygun bulunmuştur.
Evet. Herkesin bildiği bir konu malum, Yıldız'daki binanın tahsisi. Yıl olarak belirtmek gerekiyor. Bir zaman e, söylememiz gerekiyor herhalde.
Zaman e, o zaman inşaat süresince diye, yani inşaat bitene kadar düşündük.
İki,
O zaman o sürenin durur. O zaman iki, iki yıllığına yapalım o zaman.
biz oraya bir mesela iki yıl uygundur zaten, bitecek.
İki yılda zaten hızlı ya, evet. O zaman e, uzatma durumu olur.
Olmazsa tekrar bakarız.
Evet.
E, tabii.
Bedelsiz.
İki yıllığına
İki yıl, e, iki yıllığına emniyete tahsisini oylarınıza sunuyorum arkadaşlar. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir.
diğer dosyamız aktarma ile ilgili. Plan ve Bütçe Komisyonumuz Belediye Meclisi'nin bir on iki iki bin yirmi üç tarih dört yüz yirmi yedi sayılı meclis kararı doğrultusunda Etüt Proje Müdürlüğü bütçesinin sermaye giderleri bütçe tertibinden sekiz milyon yedi yüz elli bin Türk Lirası ödenek, İmar ve Şehircilik Müdürlüğü mal hizmet alımları bütçe tertibinden beş yüz bin Türk Lirası ödenek, Engelli Kadın ve Aile Hizmetleri Müdürlüğü bütçe tertibinden üç yüz bin Türk Lirası, Temizlik İşleri Müdürlüğü sermaye giderleri bütçe tertibinden iki milyon yedi yüz elli bin Türk Lirası ile mal ve hizmet alımları bütçe tertibinden yedi yüz bin Türk Lirası ödenek olmak üzere toplam on üç milyon Türk Lirası ödeneğin, Park ve Bahçeler Müdürlüğü sermaye giderleri bütçe tertibine beş milyon beş yüz bin Türk Lirası, Destek Hizmetleri Müdürlüğü'nün mal ve hizmet alımları bütçe tertibine beş milyon Türk Lirası, Fen İşleri Müdürlüğü'nün mal ve hizmet alımları bütçe tertibine bir milyon yedi yüz bin Türk Lirası, Spor İşleri Müdürlüğü'nün mal ve hizmet alımları bütçe tertibine beş yüz bin Türk Lirası ve Kadın ve Aile İşleri Müdürlüğü'nün mal ve hizmet alımları bütçe tertibine üç yüz bin Türk Lirası ödenek aktarılması, beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun on sekizinci maddesinin B bendi ile altmış beşinci maddesine istinaden hazırlanan Mahalli İdareler Bütçe ve Muhasebe Yönetmeliği'nin otuz altıncı maddesine göre komisyonumuzca uygun görülmüştür.
Evet. Komisyonumuzun uygun görmüş olduğu bu efendim.
Yani orada yıl bitti. Bu ne için gerekli bu şey aktarımlar? Yani orada bir <clears throat> ödeme ihtiyacım var.
Osman Bey,
Ya ödeme ihtiyaçları neye istinaden?
Şimdi e, buyurun Osman Bey, sen bizi siz bizi bilgilendirin.
Başkanım Osman Bey daha şey eder onu için.
Yılın son ayı e, yani biz bütçe yaparken yani bütçeleri gerçekleşme oranı e, orana yakın olsun diye e, bazı birimlerin bütçelerinde e, aşağıya çektik. Yani yıl sonunda e, yetmeyen birimin ödeneği fazla olan ödenekten aktarıyoruz.
Kendi aralarında aktarıyor.
Bütçenin tabii tabii kendi aralarında.
Paylaştırıyoruz.
Ama bir aylık bir şey, meclis kararı gerekiyor.
Yani <clears throat> ben şunu da merak, et, merak ediyorum. Yani diyelim ki spor işleri, yani beş yüz bin lira bir ödemesi mi var? Yani oraya aktardığı zaman para ödenecek demek.
Ya şöyle, son bir ayımız kaldı. Arkadaşlarla görüştük. Yıl sonuna kadar işte ben şu kadar ödeme yapabilirim, bu kadar ödeme yapabilirim.
Ama neye yapmış yani? Bu biliyorum meclisin konusu, konusumuzu da şahsen ben merak ettim.
O planlara göre şey yapılmış.
Yani beş yüz bin lira spor işleri neye ödeyecek?
Şimdi spor, spor işlerinin yaptığı rutin şeyler var,
Ya mal ve hizmet alımları yani. Mal ve hizmet alımları.
Daha önce
hizmetler var.
Etkinlikler.
yapılan bir işlem mi bunlar? Yani daha önce yapılan alımların borcunu mu ödüyor?
Yok. Yok, daha önce değil. Yani son bir ay, son bir ayda yapılacak olan alımlar için. Ha, gerçekleşen gerçekleşen.
Kendi planlamaları doğrultusunda son bir ay yapılması muhtemel ödemelerle ilgili bir bütçe.
Ama başkanım şimdi soru soruyu getiriyor. Yani son bir beş yüz bin lira harcıyorsa
Şur, şuradan gidelim Tuncay abi. Daha
altı milyon lira bütçesi mi var spor için?
şöyle şuradan gidersek daha doğru olur. Mesela Park ve Bahçeler Müdürlüğü'ne ayrılan meblağ biliyorsun karşıda yapmış olduğumuz çalışmalarla alakalı. Yani buna ilişkin bir aktarma.
Tamam bak başkanım, ona bir şey demiyorum, onu biliyoruz.
Hı hı.
Yani diğer destek hizmetlerini de biliyoruz. İşler yapılıyor, işte e, nedir o şey, kültür merkezi yapılıyor vesaire.
Hı hı hı.
Ben spor işleri diyorum. beş yüz bin lira, yani Aralık ayında beş yüz bin liralık aktarım yapılacak, harcama yapılacak.
Ya, ya öngörülen bilgiler yani gerçekleşme, gerçekleşmeyebilir yani.
Yani yaklaşık bir
Öngörü sadece.
ha ona bak.
Öngörülen.
Ama yani eğer gerçekleştirecekse aktarmanın da bir anlamı yok.
Ama gerçekleşse de ödenek yok. Harcayamıyor.
E o zaman aktarırsın.
Ama meclis son daha yok.
Meclisin son şeyi,
Bu yılı bitiriyoruz e, Tuncay abi.
yılın son meclisi.
Peki. Bu haliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Teşekkürler.
Evet, son maddemize geliyoruz. Gelir tarifesi ile ilgili. Plan ve Bütçe Komisyonumuza Belediye Meclisi'nin bir on bir iki bin yirmi üç tarih dört yüz dokuz sayılı meclis kararı ile havale edilen iki bin yirmi dört mali yılı gelir tarifesinin incelenmesi sonucunda ilan ve reklam vergisi, işgal harcı, eğlence vergisi ve iş yeri açma izin harcında Cumhurbaşkanlığınca yeni bir karar yürürlüğe girinceye kadar iki bin on üç yılı gelir tarifesinin uygulanmasına, haberleşme vergisi, elektrik ve hava gazı tüketim vergisi, tellallık harcı, bina inşaat harcı, imarla ilgili harçlar ve ulusal bayram günlerinde çalışma ruhsat harcının kanunla belirlenen tarifeye göre uygulanmasına, çevre temizlik vergisinin Bakanlar Kurulu kararı ile belirlenen gruplar ile iki bin yirmi üç yılındaki gelir tarifesinde olan derecelerden alınmasına, otopark ücretlerinde beş altı iki bin yirmi üç tarih ve üç yüz yirmi yedi sayılı meclis kararı ile yapılan güncellemenin iki bin yirmi dört yılı tarifesinde uygulanmasına, İlan, reklam yer tabelalarının yer tahsis ücretleri, L E D ekran görüntülü ve hareketli reklam gösterim ücreti, çeşitli yerlerde yapılan reyon, büfe, el arabası satışlarından ve dondurma dolabından alınan ücretler, seyyar esnafa verilecek kimlik kartlarından alınacak ücretler, ihalelerden alınacak ihale şartname ücretleri, hoparlörden yapılan ilan ve reklam ücretleri, inşaatlara konulacak tabelalardan alınan ücreti, imarla ilgili çeşitli ücretler, hafriyat döküm ücretleri, imarla ilgili yeni hazırlanacak belge ve onay ücretleri, kazı, yıkım ve hafriyat izin ücretleri, ekspertizlik, arşiv dosya çıkarma, asansör muayene ücretleri, ruhsat ücretleri, Yapı Kontrol Müdürlüğü'nce hazırlanacak belge ve onay ücretleri, evlenme akdi, nikah akdi ve salon ücretleri, orta mahalle müze giriş ücreti, çöp cüruf taşıma ve yıkama ücreti, tanker, arazöz ile su getirme ücretleri, tanker, arazöz ile özel temizlik hizmet ücretleri, Zabıta Müdürlüğü kıymetli evrak ve benzerlerinden alınacak ücretler, terminal yolcu indirme bindirme giriş çıkışlarından alınan ücretler, iş yeri ruhsat komisyon denetim ücretleri, kurbanlık hayvanların muhafazasından alınan ücreti, ölçü ve tartı aletleri muayene ve denetleme harcı ve diğer ücretler, araç ve iş makinelerin kiralanmasında alınan ücretler, şube yol ücretleri ve ağaç budama, kesme ve taşınması için araç kiralamada alınan ücretlerin yüzde altmış beş oranında artırılması komisyonumuzca uygun görülmüştür.
Evet. Oranımız belli oldu. Komisyonumuz uygun gördü. Oylarınızı sunuyorum kabul edenler, etmeyenler, etmeyenler.
Ben değil de ben bir şey sorayım. Madem ki yüzde altmış beş enflasyona göre herhalde
Yani beklenen Merkez Bankası tahmini.
enflasyonu yüzde altmış beş olarak e, şey yapıldı. O zaman komisyon buradaki şey ne oldu? Aynen şeye uymuş oldu.
Şimdi şöyle bir şey var Mehmet abi. Daha önce bunu kiralarda da yaşadık. Hani bir seneyi boş geçip bir orada bir istisna getirdiniz mi bir sonraki sene yakalayamıyorsunuz şeyi. Artı e, dengelemeye çalışınca da tepki oluyor. Şimdi burada birçok şey var. Bir bölümü düşünün mesela iki bin on üç yılı gelirinde Cumhurbaşkanlığınca belirlenen şeyden iki bin on üç liraya on yıldır artırılmıyor. Mahkeme olmuş, bir şey olmuş, birçok şey ona girmiş. Bir kısmı haberleşme falan e, kanunla zaten Büyük Millet Meclisi kanunla, e, Çevre Temizlik Bakanlar Kurulu şeyiyle, otopark ücreti zaten biz geçen yılın ortasında yaptık diye. Diğer kalanlar da yani birçoğu e, direkt e, çok her vatandaşı da direkt alt tabakayı da çok da yoracak şey de değil ama e, enflasyon beklentisi olmazsa seneye bu şimdi şu anda yüzde otuz yapsan, seneye yüzde elli yapsan bugünü yetiştirme şansın yok yani. Bilmiyorum. Sonuçta biz de buranın bir sakini olarak ben de bunlarla muhatap olduğumda şahsen ben de ödemesini yapacağım, siz de yapacaksınız. E sonuçta belediyenin de az önce bir sürü giderden bahsettik, işte ödemelerden. E gelir olmadan da gider olma şansı yok. Burada popülist bir davranışta bulunamam. Kendi adıma söylüyorum. Arkadaşlar da herhalde sorur.
Evet. Mehmet abi.
Anladım yani. Anladım da benim Sorduğum soruda bir şeylik yok.
Yok, yok, yok.
Cevap verdim zaten.
Yok. Evet. Komisyondan geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Davut Bey, dosyalarımız tamamlanmıştır. Evet, kıymetli arkadaşlar. iki bin yirmi üç yılının son meclis toplantısını ilçemiz adına gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Önümüzdeki yıl, iki bin yirmi dört yılında Ocak ayında iki Ocak günü görüşmek üzere. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Saygılar sunuyorum.
Başkanım bir şey söyleyeyim.
Ya buyurun abi.
Şimdi dün Mehmet abi Millet Bahçesi'ne geldi, orada oturduk. Çay istedim, bir çay yok mu? Çay içelim dedi. Orada çalışan çocuklar da çay getirmediği için ben yanlarına gittim. Dedim oğlum oradan bir tane bir demlik çay yap dedim. Falan numaraya getir, dokuz numaraya getir. Dedi ben getiremem dedi, siz alın.
Allah Allah.
Neyse böyle bir durdum. Kendimi tuttum. Tamam yavrum dedim, ben kendim getireceğim. Üç tane bardak koy oraya. Çay döktü, hazırladı. Bu sefer karton bardak ver. Cam bardak ver dedim. Dedi yasak, veremem. Bıraktı gitti. Çok saçma bir şey. Yani ben orada misafir gelecek, ben misafirime çay getiriyorum adamlar, ben getiremem diyor.
Abi bununla ilgilenelim hemen. Kurban olayım.
Çok önemli başkanım ya.
Tamam.
Hatta ben dün akşam Osman Başkan'ı aradım, benden de telefonu baktım yanlış numaraymış, değişmiş telefonu galiba.
Tamam.
Sonra Mehmet abi dedik ya bırak dedim, yarın mecliste görüşürüz, söylerim.
Abi ben bununla şimdi meclisten çıkar çıkmaz ilgileneceğim.
Ya vallahi billahi ben bunu
O,
Bir, ikincisi, arkadaki kahvede çay beş liraya içiyoruz, orada yedi buçuk liraya içiyoruz. Daha önce de bunu aynı mesele söylemiştim, aynı bir olay olmuş.
yedi buçuk.
Evet.
Abi bunu birazdan bakayım ben. Tamam.
Çay çek bedavaydı. Biz öyle hatırlıyoruz yani. Çay çek bedava bir de yuvarlanacak.
Kitap okumak.